Kıymetli hemşerilerim, can Erzincanlılar. Yüksek dağların gölgesinde yeşeren bereketli vadileriyle, zengin tarihinin içerisinden süzülen kadim kültürel mirasıyla Erzincan benim için sadece bir şehir değil, bir sevda. Taşıdığım bu duygu ve düşünceleri her bir hemşerimin de taşıdığına yürekten inanıyorum. O nedenle bu şehir bir araya gelen kalplerin, el ele veren insanların şehri. İnsanı, dağı, ovası, çiçeği, her bir zerresi sevdamızdır bizim. Her şeyden daha güzeli kardeşliğin şehridir Erzincan. İşte böyle bir şehre hizmet edebilmenin bahtiyarlığıdır bizi zinde tutan. Bu ülkü ve hissiyatla her bir hemşerim ile gönül bağı içerisinde birikimlerimizi, Erzincan'ımız ile ilgili projelerimizi hayata geçirmek için otuz bir Mart iki bin on dokuz yılında siz değerli hemşehrilerimizin huzuruna çıktık. Sizlerin vermiş olduğu güven ve yetkiyle, göstermiş olduğunuz büyük teveccühle yaklaşık beş yıldır durmadan, duraklamadan, samimi bir adanmışlık ile gece gündüz demeden can Erzincan'ımızın siz güzel insanlarına hizmet etmeye gayret ettik. Üretken belediyecilik anlayışı ile şehrimizin kaynaklarını etkin ve verimli bir şekilde kullanarak şehrimizi geleceğe hazırladık. Vatandaş odaklı belediyecilik anlayışımız ile her insanımızın, her ailenin yaşam kalitelerini yükseltmek için projeler ürettik. Her vatandaşımızın, her mahallemizin sesine kulak verdik. Herkese eşit, adil bir yaklaşım sergiledik. Şehrimizdeki paydaşlarımızla beraber birlikte yönetim ve ortak akıl ilkesiyle sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerini hayata geçirdik. Samimiyetle ifade ediyorum ki Erzincanlı hemşerilerim her şeyin en iyisine, en güzeline layıktır. Değerli hemşerilerim, bugün Milliyetçi Hareket Partimiz tarafından resmi olarak açıklanmasıyla birlikte otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçimlerinde tekrar Erzincan'ımızda belediye başkanı adayı olarak açıklandım. Tek gayesi aziz milletimize hizmet etmek olan ve Türk milletinin teminatı olarak gördüğümüz Cumhur İttifakı ile Türk asrı ve Türkiye yüzyılı hedeflerine hem ülkemizi hem Erzincan'ımızı hep birlikte taşıyacağız.
Ben bu süreçte başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendiler olmak üzere genel merkez yöneticilerimize, milletvekillerimize, Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti il başkanlarımız ile teşkilatlarımıza şükranlarımı arz ediyorum. Tüm hemşehrilerimize ayrı ayrı selam, saygı ve muhabbetlerimi iletiyorum. Daha yapacak çok işimiz var. Teşekkürler Can Erzincan. Allah'a emanet olun, saygılarımla.